Just to recap, in the previous videos, we began by asking a very, very powerful question that impacts every facet of our lives in every moment of every day.
Özetlemek gerekirse önceki videolarda her günün her anında hayatımızın neredeyse her yönünü etkileyen çok ama çok güçlü bir soru sorarak başlamıştık.
The very simple question, who am I?
Bu çok da basit bir soruydu. Ben kimim? Ve bu soruyu yanıtlamak için şartlandırılma şeklimizin günümüzde yeni keşiflerle alt üst olan yüz elli yıllık bilime ve bilimsel düşünceye nasıl dayandığını da anlamaya başlamıştık.
We began to see how the way we are conditioned to answer that question is based on a hundred fifty years of science, scientific thinking that has now been overturned by new discoveries.
Ve sonra bu keşiflerin içinden seçerek daha çok siz, ben ve insanlığın evrimi ve bilimin artık eski evrim fikirlerini nasıl desteklemediği konularına odaklandık.
And among those discoveries, we zeroed right in on the topic of you, me, and human evolution, and how the new science no longer supports the old ideas of evolution. The bottom line is that we showed up, we modern humans, we showed up on this earth about two hundred thousand years ago.
Sonuç olarak bir şekilde ortaya çıktık. Biz modern insanlar bu dünyada yaklaşık iki yüz bin yıl önce ortaya çıktık.
We don't know precisely where we came from.
Tam olarak nereden geldiğimizi bilmiyoruz.
We know there was no clear evolutionary path that led to our appearance.
Görünüşümüze yol açan net bir evrimsel yol olmadığını biliyoruz ama işin sırrı burada.
Here's the key. This is why this is important.
Bu yüzden bu önemli. Bugün sahip olduğumuz tüm gelişmiş yeteneklerimizi tamamen donanmış, zaten gelişmiş olarak ortaya çıktık.
We showed up with all of the advanced abilities that we have available to us today, fully intact, already developed.
Uzun bir süre içinde yavaşça gelişmediler.
They did not develop slowly over long periods of time.
Yani gelişmiş sinir sistemi, gelişmiş beyin, sinir sistemimizi çok hassas şekillerde ayarlama ve mükemmelleştirme yeteneğimiz, bunlar en başından beri bizimle olan yetenekler gibi görünüyor.
So the advanced nervous system, the advanced brain, our ability to tune and hone our nervous system in very precise ways, these appear to be abilities that have been with us from the very beginning.
Başka bir deyişle bu şekilde tasarlandık.
In other words, we are wired, we are designed to have the experiences that are made possible through this advanced nervous system, specifically through the forty thousand specialized cells in the human heart that are called sensory neurites.
Bu gelişmiş sinir sistemi aracılığıyla özellikle de insan kalbindeki duyusal nörit adı verilen bu uzmanlaşmış kırk bin özel hücre aracılığıyla mümkün kılınan deneyimleri yaşamak için tasarlandık. Bunlar kalbimizdeki beyin benzeri hücreler.
These are the brain-like cells in our heart.
Kafamızdaki beyinden bağımsız olarak hissederler, düşünürler, hatırlarlar ve onlara bu şekilde bağımsız olarak erişebilir veya onları ayarlayabiliriz.
They think, they remember, they feel independently from the brain in our head, and we can access them in that way independently, or we can tune them.
Kalbimizi ve beynimizi tam anlamıyla birleştirebiliriz.
We can literally marry our heart and our brain.
Geçmişte çoğu insan için mistik olaylar gibi görünen manastırlarda ve rahibe manastırlarında yaşayanlara ve uzun süre bu konuda eğitim görenlere ve yerli halklara özgü olduğu düşünülen bu olağanüstü deneyimleri bize yaşatmaları için bu çok güçlü iki sinir ağını bir araya getirebiliriz.
We can merge these two potent neural networks together to give us the extraordinary experiences that have seemed mystical uh, for people in the past, reserved for those who were trained over long periods of time, living in monasteries and nunneries and, and indigenous peoples throughout the world.
En son kaldığımız yerde bahsettiğimiz bu çok gelişmiş sinir ağına erişmeye başlamanın bile bize neler hissettirdiğini deneyimlemiştik.
So where we left off is we actually had an experience of what it's like when we begin to access this extended neural network.
Farkındalığımızı beynimizden kalbimize doğru almayı deneyimlemiştik.
We had an experience of shifting our awareness from our brain into our heart.
Devam etmeden önce bunun ne kadar önemli olduğu hakkında biraz konuşmak istiyorum.
And before we go on, I just want to talk a little bit about why this is so important.
Biliyorsunuz elektriksel ve manyetik alanlardan oluşan bir dünyada yaşıyoruz.
You know, we live in a world made up of electrical and magnetic fields. This is scientific fact.
Bu bilimsel bir gerçek. Ve vücudumuzda en güçlü elektrik alanına ve en güçlü manyetik alana sahip olan organ beyin değil kalptir.
And the single organ in our body that has the strongest electrical field and the strongest magnetic field is not the brain, it's the heart.
Annenizin rahmindeyken vücudunuzda oluşan ilk organ kalbinizdir.
The very first organ formed in your body when you're in your mother's womb And it's no surprise to me as I began to understand the interaction of our body with these fields that we would need an organ that was designed to interact with the stuff our world is made of.
Vücudumuzun bu enerji alanlarıyla etkileşimini anlamaya başladığımda, dünyamızı oluşturan şeylerle etkileşimde bulunmak için tasarlanmış bir organa ihtiyacımızın olması beni şaşırtmadı. Hayatımızda ilk önce o organa ihtiyacımız oluyor ve onu hayatımız boyunca çok, çok isabetli şekillerde kullanmaya devam ediyoruz.
We would need that organ first in our lives, and we continue to use it Throughout our lives in very, very precise ways.
Bunu bir sonraki adıma taşımayı seçersek, aslında bu yetenekleri ayarlayabilir ve daha da keskinleştirebilir, bu yetenekleri bize derin bir sezgi, kendi kendini iyileştirme, güçlü bağışıklık sistemleri, süper öğrenme, vücudumuzda zaten tetiklenmeyi bekleyen yaşlanma karşıtı hormonları tetikleme gibi olağanüstü fırsatlar verecek şekilde geliştirebiliriz.
And if we choose to take this to the next step, we can actually hone, tune these abilities, refine these abilities to give us the extraordinary opportunities of deep intuition, self-healing, on-demand, powerful immune systems, super learning, ability for super learning, the opportunity to trigger the anti-aging hormones that are already in our bodies waiting to be triggered.
Bunların hepsi birbirinden farklı görünseler de bilinçaltı zihnimize doğrudan erişir, birbirlerinden farklı olsalar da hepsi kalbimizi ve beynimizi birlikte ayarlayabilme yeteneğimizden kaynaklanır.
All of these, see from one another, direct access to our subconscious mind. As different as they are from one another, they all stem from our ability to tune our heart and our brain together.
Son videomuzda tam da bunu yapmak için ilk adımı attık.
So in our last video, we took the first step to We shifted our awareness from our mind into our heart, and we asked our hearts a question to allow these sensory neurites to answer the question for us.
Farkındalığımızı zihnimizden kalbimize kaydırdık ve kalplerimize bu duyusal nöritlerin cevaplaması için bir soru sorduk. Şimdi yapmak istediğim şey, sizi bir sonraki adımı benimle paylaşmaya davet edeceğim.
Now what I'd like to do is invite you to share the next step with me.
Bunu bir sonraki seviyeye taşıyalım. Kalbimize girdikten sonra kalp ve beyni, kalplerimizi ve beynimizi nasıl birlikte ayarlayabiliriz?
Let's take this to the next level. Once we're in our hearts, how do we actually tune the heart and the brain, our hearts and our brains together?
Her günün her anında kalbinizle beyniniz arasında gerçekleşen bir konuşma vardır.
Every moment of every day, there is a conversation that's happening between the heart and the brain.
Şu anda bile oluyor. Kalbiniz beyninize bilgi gönderir.
It's happening right now.
Pek çok bilgi ve beyniniz de aslında yanıt verir ve kalbe bilgi gönderir.
Your heart is sending information to your brain, a lot of information, uh, and your brain is actually responding and sending information back to the heart, but to a lesser degree.
Ancak daha az ölçüde. Beyin kalbin beyinle kurduğundan daha az ölçüde kalple iletişim kurar.
The brain communicates with the heart to a lesser degree than the heart does.
Bu her günün her anında olur. İşte soru, kalbinizin beyninize ne söylediğini biliyor musunuz?
So it's happening every moment of every day. Here's the question. Do you know what your heart is saying to your brain?
Şu anda kalbinizin beyninize ne söylediğini biliyor musunuz?
Do you know what your heart is saying to your brain right now? The Institute of HeartMath, a pioneering research institution in Southern California, who are doing just that, pioneering research into the understanding of the human heart in non-traditional ways, things that are not typically done in universities.
Kuzey Kaliforniya'da öncü bir araştırma kurumu olan HeartMath Enstitüsü tam da bunu yapıyor. Geleneksel olmayan yollarla insan kalbinin anlaşılmasına yönelik araştırmalara öncülük ediyor. Bunlar tipik olarak üniversitelerde yapılmayan şeyler.
Uh, their research has opened the door to helping us understand about this communication and how we can access it in our lives.
Araştırmaları bu iletişimi ve hayatımızda ona nasıl erişebileceğimizi anlamamıza yardımcı olacak kapıyı açtı. Örneğin görebildiğimiz şeylerden biri hayal kırıklığı, öfke veya nefret, kıskançlık veya hiddet gibi duygular.
For example, one of the things that we can see is that the conversation between our heart and our brain, when we are feeling feelings such as frustration,
Yani genellikle olumsuz bir deneyim olarak adlandırdığımız bu duyguları hissettiğimizde bu aslında kalbimizle beynimiz arasındaki konuşmadır.
jealousy, or rage, things that you typically would call negative experiences.
Aslında yaptığımız şey beynimize bu olumsuz deneyim yoluyla sinyal göndermektir.
Uh, what we're actually doing is we're sending a signal through that negative experience to our brain. It's a very jagged, chaotic looking signal, like a bad day on the stock market.
Bu çok pürüzlü, kaotik görünümlü bir sinyaldir. Borsada kötü geçen bir gün gibi, tamam mı?
Okay, and when our brain receives that signal, it releases those stress matching signals.
Ve beynimiz bu sinyali aldığında sinyale uyan kimyayı serbest bırakır.
So a jagged, chaotic signal, uh, releases the stress chemistry, uh, uh, high levels of adrenaline and cortisol, which is good for a short period of time.
Dolayısıyla pürüzlü, kaotik bir sinyal stres kimyasını, yani yüksek seviyelerde adrenalin ve kortizol salgılar ki bu kısa bir süre için iyidir.
When we need to respond quickly to a threat in our world, we want those.
Hayatımızdaki bir tehdide hızlı bir şekilde yanıt vermemiz gerektiğinde işe yararlar.
You don't want to live your life day in and day out in this stressful way, stress chemistry always present.
Ama hayatınızın her gününü böyle stresli bir şekilde bu stres kimyası içinde yaşamak istemezsiniz.
Here's the reason why. Because when we are experiencing the stress chemistry, our body makes a choice and it says, ah, if something is important enough to create that stress chemistry, then we don't need so much right now a strong immune system.
Nedeni de şu. Stres kimyasını yaşarken vücudumuz bir seçim yapar ve der ki eğer bir şey o stres kimyasını yaratacak kadar önemliyse o zaman şu anda güçlü bir bağışıklık sistemine çok ihtiyacımız yok.
We don't need so much right now the Şu anda yaşlanma karşıtı hormonlara pek ihtiyacımız yok.
So we'll give less energy to those and we'll focus more on whatever it is that's causing stress.
Yani bunlara daha az enerji vereceğiz ve strese neden olan şey her neyse ona daha fazla odaklanacağız.
You can see, short term, you don't want to live your life day in and day out like that.
Gördüğünüz gibi kısa vadede bu iyi bir şey.
You may know people that do in your workplace.
Hayatınızı her gün böyle yaşamak istemezsiniz ve iş yerinizde, ailenizde böyle yaşayan insanlar tanıyor olabilirsiniz.
Certainly you work with people that way. And they are the ones that are most susceptible to, uh, to the difficulties of life.
Ben bu tip insanlarla birlikte çalıştım. Ve hayatın zorluklarına en duyarlı, en, en hassas olanlar onlardır.
When the flu goes through the office, the first ones to catch it. They look older than their years because they are aware of stress.
Ofiste grip başladığında ilk yakalananlar onlardır. Olduklarından daha yaşlı görünürler.
So when we shift the signal between our heart and our brain to an even rhythm called coherence, all the chemistry changes.
Çünkü sürekli stres içinde yaşarlar. Yani kalbimizle beynimiz arasındaki sinyali eşit bir ritme kaydırdığımızda buna tutarlı bir ritim denir. Tüm bu kimya değişir. O ritme geçtiğimizde bedenimiz der ki, aa, artık aynı derecede stres kimyasına ihtiyacımız yok.
When we shift into that rhythm, our body says, ah, we don't need that stress chemistry to the same degree any longer.
Artık bu kadar adrenalin ve kortizol üretmeyi bırakabiliriz.
We can stop producing so much adrenaline and cortisol.
Yaşlanma karşıtı hormon üretimine geri dönelim.
Let's go back to anti-aging hormones.
Gaza basalım ki bu kişi genç, sağlıklı ve canlı olsun.
Let's put those into overdrive so this person is young and healthy and vibrant.
Bağışıklık tepkisini tetikleyelim ki bu kişi çocuklarına bakabilsin, onlarla gezebilsin.
Let's trigger the immune response so that this person can navigate with their children and daycare and be around people in the airports and uh, at school and in the workplace and the malls, all that they want, because their immune system is so strong that they are not susceptible to the opportunistic bugs that you find in those kinds of public places.
Havalimanlarında, okulda, iş yerinde ve alışveriş merkezlerinde istediği kadar kalabalıkların içinde bulunabilsin. Bağışıklık sistemi o kadar güçlü olsun ki bu tür halka açık yerlerde bulunan fırsatçı mikroplara duyarlı olmasın. Öyleyse işte soru. Bu değişimi nasıl yaparız? Düzensiz, tutarsız sinyalden düzgün, düzenli, tutarlı sinyale nasıl geçersiniz?
So here is the question, how do we make that shift?
Ve burası gerçekten ilginç hale geliyor.
How do you shift from the jagged, incoherent signal to the rhythmic, regular, coherent signal?
Çünkü her şey kalbinizde yaratmayı ve deneyimlemeyi seçtiğiniz duyguyla ilgili.
And this is where it gets really interesting, because it's all about the emotion that you choose to create and experience in your life.
Pekala, bunu yeni keşiflerle ve bildiklerimizle bağlantılı olarak düşündüğümüzde bize ne anlatıyor?
You choose the emotion, and your body reflects that through the chemistry of the emotion.
Başlangıçta kullandığımız teknik, yani farkındalığımızı beynimizden kalbimize kaydırma tekniği, bu iki güçlü sinir ağını birlikte ayarlamaya ve birleştirmeye doğru atılan ilk adımdır aslında.
So when we think about this in relation to the new discoveries and what we know when we begin the process, the technique of shifting our awareness from our brain into our heart, that is the first step toward honing, tuning these two powerful neural networks together.
Şimdi burada sizinle paylaşmak istediğim şey ikinci adım, ancak bunu yapmak için geri dönmemiz gerekecek ve son videoda yaptıklarımızı yeniden deneyimleyeceğiz.
The second step now is what I'd like to share with you here.
Bu sefer biraz daha hızlı, o kadar fazla detaya girmeyeceğim.
To do that, we're gonna have to go back and let's re-experience what we did in the last video.
Ancak işleme devam edebilmemiz için bu atacağımız ilk adım.
A little quicker this time, I won't go into as much detail, but it's the first step in the process to allow us to do just this.
Öyleyse başlıyoruz. Daha önce yaptığımız gibi sizden önce gözlerinizi kapatmanızı isteyeceğim.
So I began as we did before. I'm going to invite you to first close your eyes so that you are turning your awareness inward.
Böylece farkındalığınızı içe çeviriyorsunuz. Dış dünyanın dikkatinizi dağıtan unsurlarını bu şekilde dışlamış oluyorsunuz.
You're shutting out the diversions and distractions of the outside world.
Vücudunuza gönderdiğiniz güçlü bir sinyaldir bu.
Powerful signal you're sending to your body.
Şu anda bu birincisi.
It's the first one right now. Turn your awareness inward.
Farkındalığınızı içe çevirin. İkinci adım, farkındalığınızı zihninizden kalbinize kaydırmaktır ve son videoda öğrendiğimiz gibi bunu yapmanın yollarından biri sizin için rahat olacak bir şekilde avucunuzu açık halde sadece parmağınızla veya iki parmakla kalp merkezinize dokunun.
Second step is to shift your awareness into your heart from your mind. And as we explored in the last video, one of the ways to do this is simply touch your heart center in a way that is comfortable for you.
Dilerseniz Budistler manastırlarda bu şekilde yapıyorlar ama bu dinle ilgili değil.
Finger, two fingers, open palm. If you prefer, Buddhists do it this way in the monasteries.
Bu iki yüz bin yıldan fazla bir süredir kullanımımızda olan güçlü bir iç teknolojiyle ilgili, ancak şimdi modern dünyadaki günlük yaşamlarımızda yeniden uyandırıyoruz.
This isn't about religion. It's about a powerful internal technology that we've had available to us for two hundred thousand years that we are only now reawakening in our everyday lives in the modern
Yine sizin için rahat olacak bir şekilde kalp merkezinize nazikçe dokunun.
World.
Bunu yapmanızın nedeni farkındalığınızın her zaman o dokunuşu hissettiğiniz yere gidecek olmasıdır.
So if you can touch your heart center that way, any way that's comfortable for you.
Koluma dokunursam farkındalığım koluma gider, dizime dokunursam dizime gider, kalbime dokunuyorum.
The reason you do this is because your awareness will always go to the place you touch.
Şimdi farkındalığım kalbime doğru hareket ediyor ve şimdi sizi bu noktadan biraz daha yavaş nefes almaya başlamaya davet ediyorum.
I touch my arm, my awareness goes to my arm. I touch my knee, it goes to my knee. Touching my heart. Now my awareness is moving to my heart.
Sanki nefesiniz kalbinizden geliyormuş gibi.
I invite you now to begin to breathe a little slower from this place, as if your breath is coming from your heart.
Mesela beş saniye nefes alın ve beş saniye nefes verin. Sizin için nasıl rahat oluyorsa. Bu vücudunuza güvenli bir yerde ve zamanda olduğunuzu söyleyen güçlü bir ikinci sinyal gönderir.
Maybe five seconds inhale, five seconds exhale. Whatever it is that's comfortable for you.
Çünkü nefesinizi bu şekilde ancak o koşullarda yavaşlatırsınız ve bu daha yavaş nefes alıp verme vücuda her şey yolunda sinyalini verir.
This sends a powerful second signal telling your body that you are in a place and time that is safe. That is the only time you slow your breathing in this way, and that slower breath releases the signal into the body that says it's okay to do this.
Stresli olmamıza, savaşmamıza ya da kaçmamıza gerek yok. Tamam mı? Bu son videoda burada bırakmıştık.
We don't need to be stressed or fight or flight.
Şimdi bir sonraki adım. Kalp ve beyin arasındaki iletişimi kuran bu adımdır.
This is where we left off in the last video. Now the next step.
Her günün her anında bu konuşmayı kalp ve beyin arasında yaptığımızı söylediğimi hatırlayın.
This is what establishes communication between the heart and the brain.
Şimdi bu konuşmanın yönetimini biz alıyoruz.
Remember I said every moment of every day, conversation going on between the heart and the brain.
Kalbimizin beynimize ne söyleyeceğini biz belirliyoruz. Bunu yapmamızın yolu bir duyguya sahip olmaktır.
Now we are taking command of that conversation.
Çok özel bir tür duygu.
We are determining what our heart is saying to our brain.
Şimdi sizden elinizden gelen en iyi şekilde kalbinizde herhangi bir şeye veya herhangi birine minnettarlık, herhangi bir şeye veya herhangi birine ilgi, şefkat gibi duygular hissetmenizi isteyeceğim.
And the way we do this is by having a feeling, a very specific kind of feeling. So I'm going to invite you, to the best of your ability, to feel in your heart feelings such as appreciation, anything or anyone, gratitude for anything,
Takdir, minnettarlık, ilgi, şefkat, eğer bu dördünden herhangi birini seçerseniz, araştırmacıların bulduğu şey, bu dört kelimenin çoğu insanda kalp ve beyin arasındaki tutarlılık denilen en uygun sinyali tetikleme eğiliminde olduklarıdır.
care, appreciation, gratitude, care, compassion. What the researchers have found is that these four words, if you choose any one of these four, they tend to trigger in most people the optimal signal between the heart and the brain.
Bu çok düşük frekanslı bir sinyal. bir hertz'ten az, sıfır nokta bir hertz. Yani düşük frekanslı bir sinyale verdiği duyguyu hissediyorsunuz.
It's called coherence.
Ancak bunu bilmenize gerek yok.
Very low frequency signal. It's less than one hertz. It's point one hertz.
sıfır nokta bir hertz duygusunu kalp ve beyin arasındaki optimum tutarlılığı hissediyorsunuz.
So you are feeling the emotion of a low frequency signal. You don't need to know it. You're feeling the emotion of point one hertz, optimum coherence between the heart and the brain.
Şimdi bu birbirinden ayrı iki güçlü sinir ağını tek bir güçlü ağ gibi ayarlıyoruz.
Now we are tuning these two separate neural networks into a single potent network.
Bu tüm hayatınız boyunca hakkında okuduğunuz, hayatınız boyunca tanıştığınız, kadim ve yerli halklardan duyduğunuz olağanüstü ve mistik deneyimlerin anahtarıdır.
This is the key to the extraordinary and mystical experiences that you've read about all of your life, that you've heard about from the ancient and indigenous peoples that you've met throughout your lifetime.
Anahtar budur. Bir kez bu bağlantıyı kurduğumuzda kapı budur. Bu daha önce bahsettiğimiz sayısız deneyime ve derin sezgi durumlarına açılan kapıdır.
This is the key. Once we establish this connection, it's the doorway, it's the portal to a myriad of experiences, some that we've already talked about, deep states of intuition that you'll meet when you choose to have intuition.
Bu sezgiye sahip olmayı seçerseniz bilinçaltına açılan çok, çok güçlü bir kapıdır. Eğer hayatınızda olumlamalar kullandıysanız, olumlamalar bilinçaltımızda taşıdığımız bir inancı yeniden şekillendirmek için tasarlanmıştır.
Powerful, powerful doorway to the subconscious. If you've ever used affirmations in your life, an affirmation is designed to repattern a belief that we hold in our subconscious.
Bu olumlamanın etkili olabilmesi için bilinçaltımızla bilinçaltı için anlamlı olan bir dilde iletişim kurmalıyız.
So for that affirmation to be effective, we must communicate with our subconscious in a language that's meaningful to the subconscious.
Çok mantıklı değil mi? Bu deneyim o bilinçaltına giden yola açılan kapıdır.
That makes sense, doesn't it?
Yani bu alanda olmalısınız. O olumlamalara sahip olacağınız yer burasıdır.
This experience is the doorway that opens The path to that subconscious.
Diyelim ki hayat eşim şu anda beni kendine çekiyor ya da vücudum çok sağlıklı bir durumda.
So when you are in this space, this is where you would have those affirmations. You'd say, my perfect mate is manifesting for me now, or my, my body is in perfect health.
Bu tür olumlamalar ya da siz ne seçerseniz seçin. Süper öğrenme konusu, bilim insanlarının bulduğu şey bu ilişkiyi kurmamızın, beynimizi ve kalbimizi daha fazla akılda kalmaya ve daha fazla öğrenmeye, daha fazla depolamaya ve hali hazırda deneyimlediklerimize daha fazla erişime, yani süper öğrenmeye yol açan bir duruma getirmesidir.
Those kinds of affirmations are super learning. What scientists have found is that when we establish this relationship, it kicks our brain and our heart into a state that allows for greater retention and greater learning, uh, greater storage, and greater access to what we've already experienced.
Beyin taramalarına daha önce baktıysanız eğer, bunlar aslında beyin dalgalarının gama durumunu çok yüksek bir farkındalık halini içerir.
Super learning. If you've ever looked at brain states, it actually involves the gamma state uh, of, of the brainwave, a very highly elevated state of awareness.
Ve eğer bunların hiçbiriyle ilgilenmiyorsanız, belki bu videoyu izliyorsunuz, belki de bu ilk izlediğiniz video ve biliyor musunuz, bunlar beni pek ilgilendirmiyor, ben sadece gerçekten sağlıklı olmak istiyorum diyorsanız, bu sizin için de işe yarar.
Uh, and if you're not into any of that, maybe you're watching this video. Maybe this is the first one you see. And you say, you know, that stuff uh, doesn't interest me so much, but, but it's really, really helpful.
Çünkü sizi şu anda yapmaya davet ettiğim şey optimal sağlığa açılan kapıdır.
Well, this works for you as well, because what I'm inviting you to do right now is the gateway to optimal health. If you're not into any of those other experiences, simply by making this connection, number one, you trigger an enhanced immune response.
Bu diğer deneyimlerden hiçbiriyle ilgilenmiyorsanız sadece bu bağlantıyı kurarak en başta bağışıklık tepkisini tetikler ve güçlendirirsiniz.
What science has found is the S I G A in our mouth, the first line of defense uh, for the immune system, goes sky high after three minutes of doing just what we're doing right now.
Bilim insanlarının bulduğu şey, bağışıklık sistemi için ilk savunma hattımız olan ağzımızdaki immünoglobulinin şu anda yaptığımız şeyi yaptıktan üç dakika sonra muazzam şekilde arttığıdır ve bu çok çok güçlü bir bağışıklık tepkisini tetikler.
Triggers that uh, uh, very, very powerful immune response. Not only can we heal broken strands of D N A, we actually have the ability to regenerate this D N A in our bodies.
Sadece kırık D N A dizilerini iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda vücudumuzdaki bu D N A'yı yeniden oluşturma yeteneğine de sahip oluruz.
Uh, in addition to all of these things, I began this series by talking about the context of our lives in our world.
Tüm bunlara ek olarak bu programa sizlerle dünyamızdaki yaşamlarımızın bağlama hakkında konuşarak başladım.
We're living a time that the experts call a time of extremes.
Uzmanların aşırılıklar çağı dediği bir zamanda yaşıyoruz.
We've got to think and live differently, more so now than we ever have in the past.
Şimdi geçmişte hiç olmadığı kadar farklı düşünmeli ve yaşamalıyız.
And we all have what is called a baseline of resilience, the way that we have learned to deal with life and to deal with change in, in our lives.
Ve hepimiz direnç temeli denen bir şeye sahibiz. Hayatla başa çıkmayı ve hayatımızdaki değişimle başa çıkmayı bu şekilde öğreniyoruz.
Our lives are all about change right now, and I think you're seeing it in your life right now as well.
Hayatlarımız şu anda tamamen değişimle ilgili. Eminim bunu siz de şu anda hayatlarınızda görüyorsunuzdur.
Simply by doing what we're doing right now, what we do is we raise the baseline of our resilience.
Bizim yapmamız gereken sadece şu anda yaptığımız şeyi yaparak direnç temelimizi daha da yükseltmektir.
We're not changing what happens in the world out there.
Dışarıdaki dünyada olanları değiştirmiyoruz.
We're changing how we respond.
Tepki verme şeklimizi değiştiriyoruz.
We're empowering ourselves to respond in a conscious, healthy way, and not just survive, giving ourselves the ability to thrive in the change of our lives.
Bilinçli ve sağlıklı bir şekilde tepki vermek için kendimizi güçlendiriyoruz. Bu bir ölüm kalım meselesi değil. Kendimize hayatımızın değişiminde başarılı olma yeteneği veriyoruz.
All of this through opening this portal, by honing this communication, by tuning our heart and our brain.
Tüm bunlar bu portalı açarak, bu iletişimi geliştirerek, kalbimizi ve beynimizi birbirine uyumlayarak mümkün.
So this is one example of why it's important to understand the answer to this question, who am I?
Bu da şu sorunun cevabını anlamanın neden önemli olduğuna dair bir örnek. Ben kimim? Yeni keşifler bize kim olduğumuzu söylüyor ve söyledikleri bize geçmişte söylenenler olmadığımız ve kesinlikle hayal ettiğimizden daha fazlası olduğumuz.
The new discoveries are telling us who we are, and what they're telling us is not what we've been told in the past, and we are absolutely more than we've ever imagined.
Ve şu anda sizinle paylaştığım şey bununla nereye kadar gidebileceğimize dair bir örnek.
What I'm sharing with you right now is one example. So in the next video,